Merhaba.
Neydi bu? Şu şehrimize saldırı... Olamaz. Şehre saldırı var. Şuraya bakın. Geliyorlar bu tarafa doğru. Siper alın çabuk. Çok kalabalıklar. Ne yapacağız biz? Hemen Kerem komisere haber verin. Destek ekip yollasın. Şehre girecekler yoksa. Bunların amacı kötü. Silahlı askerler var. Hemen önlem almamız lazım. Ateş serbest. Vurun şunları.
Alo Kerem komiserim.
Efendim ne oldu?
Komiserim şehre saldırı var, yardım edin. Yardım edin. Tanklar giriyor şehre. Komiserim destek ekip lazım.
Uzak durun buradan. O silah sesleri ne? Ne oluyor orada? Alo, beni duyuyor musun?
Komiserim duyuyorum sizi. Çatışma var burada. Şehrin çıkışına yardım gönderin.
Tüm şehre saldırın, yok edin hepsini.
Anlaşıldı.
Şehre girin, engel olmaya çalışan olursa öldürün.
Alo Ahmet polis, beni duyuyor musun? Alo. Şehre saldırı var. Alın şu silahları çabuk. Normalde eğitim yapacaktık ama acil durum. Yürüyün çabuk. Herkes kuşansın şuradan çabuk. Çelik yelek giyin. Ahmet polisin ne dediğini anlamadım. Ama şehre saldırı olduğunu anladım. Kim saldırıyor öğrenmemiz lazım. Hazırlanın polisler. Hadi hadi yürüyün. Şehrin çıkışına doğru gidiyoruz. Hı, o ne öyle? Helikopterlerden ateş ediyorlar. Dikkat edin. Yürüyün çabuk yürüyün. Dikkat edin. Helikopterlere gözükmeyin. Hadi gelin çocuklar. Hı, olamaz. Buradalar. Dikkat edin, helikopterler de geldi. Siper alın çabuk. Ateş serbest, vurun şunları. Hı! Öleceksiniz. Hı! Hayır. Dikkatli olun, vurulmayın.
Komiserim şehrin her yerini sarmışlar. Burada da birileri var.
İnsanları korumamız lazım. Sayımız çok az, bize takviye ekip gerekiyor.
Komiserim biz idare ediyoruz. Siz gidin.
Tamam çocuklar, dikkatli olun, lütfen vurulmayın.
Ne oluyor? Bu silah sesleri ne böyle? Hı? Olamaz, askerler şehre saldırıyorlar.
İçeride birileri var. Şu eve baskın yapalım. Hepsini öldürün.
Anlaşıldı. Giriyoruz içeri.
Olamaz, bizim eve saldıracaklar, Yardım edin.
Hı, Efekan'ın sesiydi bu. Şu şehrimize saldıranlar Efekanların evine saldırıyor şimdi galiba.
Hadi hadi, başlıyoruz şimdi.
He, ne oluyor?
Tamam, giriyorum.
Hadi hadi biz de şu eve saldıralım. Tüm şehri ele geçireceğiz. Giriyoruz içeri, hazır ol.
Kaldır elini, sakın kıpırdama.
Sakın yanlış bir şey yapmayın. Kaldırın ellerinizi.
Tamam, sakin ol.
Geçin şöyle, geçin.
Biz kimseye zarar vermedik.
Kes sesini, ona ben karar veririm.
Olamaz, ne yapacağım ben? Ardaların eve saldırıyorlar. Destek ekip lazım buraya. Çünkü onların sayıları...
Bak biz de yardım edelim. Alperenleri birlikte kurtaralım.
Hayır, karışmıyorsunuz dedim. Kalın. Ben yirmi beş yaşındayım Kerem komiser.
Evet ben de.
Tamam, yardım edeceksiniz ama benim sözüm dışına çıkmayacaksınız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Kerem komiser, ben varım.
Ben de varım. Yetenekliyiz biz Kerem komiser, merak etme, seni hüsrana uğratmayacağız. Güzel, hadi gidelim o zaman. Hepsinin işini bitirelim. Evet, hadi gidiyoruz. Efekan, Alperen hazır mısınız? Hazırız Kerem komiserim.
Hazırız Kerem komiserim.
Güzel. Arkamdan gelin askerler. Gidip şu şehri temizleyelim. Şehri ele geçirdik bile. Çok kolay oldu bu. Neredeyse hiç savaşmadık. Şuna baksana, bizim askerler geldi. Ulan ne kadar güçlüyüz, uçaklarımız bile var. Oraya değil, buraya bakın. Daha yeni başlıyoruz.
Şu uçaktan atlayan paraşütlü adamları indireyim. <laughs> Yere inemeden vuruldular. Sanki P U B G oynuyoruz, şunlara bak, paraşütle geliyorlar bir de. İkisini de yere inmeden vurdum, çok iyi oldu bu. Şimdi sıra Alperen'de. Hadi bakalım kanka, göster gücünü.
Evet, geliyorlar. İşte başlıyoruz. Hey, buradayım. Hadi gelin, takip edin beni.
Çabuk çabuk yakalayın şunu. Nereye kaçıyor bu? Gel buraya.
Ne kaçacağım be? Bir yere kaçtığım yok. Hadi gelin buraya. Hı?
Hı, hayır olamaz.
Eyvah! Heh, işte bu kadar. Durun bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Hepinizin kökünü kazıyacağız. Merak etmeyin. Evet askerler, hazır mısınız? Şimdi helikopterleri düşüreceğiz. Haydi bakalım, nişan alın. Ateş dediğimde roket atacaksınız. İki helikopter de bu tarafa doğru geliyor. Nişan alın askerler. Hazır. Bekleyin, bekleyin ve şimdi. Evet, gönderdiğiniz roketler helikopterlere kilitlendiği için helikopterleri takip ediyorlar. Artık o helikopterlerin kaçışı kalmadı. Helikopterlere kilitlenen roketler onları takip edecek ve havada ikisini de patlatacak.
Hı, olamaz, düşüyorum.
Evet, birisi düştü.
Olamaz.
İşte vuruldu. O helikopter de düşüyor. Başardığınız askerler, iki helikopteri de düşürdünüz. Şimdi sırada bir de tank var. O tankı da patlatmanız gerekiyor. Şehrimize ciddi zararlar veriyor. O tankı da gidelim ve patlatalım hadi. Gelin askerler, takip edin beni. İşte tank burada. Şimdi şu tanka roket atacaksınız ve patlatacaksınız. Hazır mısınız? Evet, bu sefer üçümüz birden roket atacağız.
Kerem komiserim emin misin? Tankı patlatabilir miyiz? Çünkü onun zırhı var.
Korkmayın, patlatırız. Hı, işte geliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Şimdi bir anda karşısına çıkacağız ve roketleri ateşleyeceğiz. Hadi gelin askerler. Hazır olun ve ateş! Sanırım patlattık onu. Hayır olamaz, kaçın çabuk. Tank patlamadı.
Demiştim bu tankın zırhı var demiştim. Hiçbir işe yaramadı Kerem komiser, başka bir şey düşünmemiz lazım.
Evet, bu işe yaramıyormuş, onu öğrenmiş olduk. Demek ki bu tankı tuzağa düşürmemiz lazım.
Yapalım Kerem komiser, tuzak hazırlayalım, tuzağa düşürelim.
Evet, hadi hadi hemen başlayalım. Askerler hadi, tankı bu tarafa doğru çekin, vinç hazır. Tank geldiğinde bu koca örsü kafasına bırakacağım. Ama ilk önce tankı bu yola çekmeniz lazım. Haydi bakalım, başarabilirsiniz.
İşte buradasın, haydi bakalım gel takip et bizi.
Koş kanka koş, arkamızdan geliyor. Dikkat et, vurmasın seni. Tuzağın olduğu yere doğru çekiyoruz tankı Kerem komiser, hazır mısın?
Arkamızdan geliyor, kovalıyor bizi.
Lütfen tek seferde bitirelim bu işi. Yoksa bizi öldürecek bu tank. Evet, yaklaş, biraz daha yaklaş.
Hadi Kerem komiser şimdi.
Hı, başardık.
İşte bu. Tuzağımız işe yaradı. Tankın pestilini çıkarttık resmen. Ezdik onu.
Şehrimizi tamamen kurtardık. Harikasın Kerem komiser. Asıl siz harikasınız askerler. Bu işi siz yaptınız. Tebrik ederim. Siz iki asker sayesinde şehrimizi kurtardık. Yorumlara asker Efekan ve Alperen yazanlara kalp atıyorum. Ama like atmayı da unutmayın.